Merhaba arkadaşlar. Bugün öğrenme serimizin beşinci günündeyiz. ChatGPT'yi açtım. Ve dün yazdığım gibi dördüncü gün değil de şu an beşinci günümüzü kopyala yapıştır yapalım. beşinci günümüzdeyiz diyelim. Ve bize planlamasını istiyorum. Bu planlarken biz de programımızı açalım. Yeni bir A dört sayfası açalım. Oluştur dedik. Yeni bir sayfa açıldı. Planımıza bakalım. Dördüncü adım. Bugün neyi yapacakmışız? Bugün yazı ekleme günüymüş. Tamam, beş adımla on dakikalık çalışma planı hemen başlatıyor. Tamam, beş adım yapmış. İlk adımla başlayalım. Type tool'u seç diyor. Araçta bulunan type. Tamam. Çalışma alanına tıklayıp bir metin kutusu oluştur. Birkaç kelime ve cümle yaz. Illustrator'ı öğreniyorum. Tamam. Hemen geldik. Şurada yazım aracı bastım. Ve sayfadan herhangi bir yere sol tıkladım. Ve yazıyorum. Illustrator öğreniyorum. Bu şekilde yazdım. Seçim aracıyla istediğim yere taşıyabiliyorum. Yanlış yazmışım. Tamam, yazdığım metni seç ve üstteki karakter panelinde yazı tipini ve boyutunu değiştir. Seçim aracından seçtim. Karakterden karakteri değiştiriyorum. Şöyle bir büyüteyim. Genişlettim. Şunu silelim. Şöyle aşağıya getireyim. Daha net görelim. Karakterin değiştiğini. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde değişti. Üstüne çift tıkladım. Buradan boyutunu elle girebiliyorum. elli boyutu olsun. Başka ne yapabiliyorum? Paragrafta sağa, sola ya da ortala seçenekleri yapabiliyorum. Tamam. Bir başlık ve alt metin yaz. Tamam. Yazdık. Bir tane daha metin yazalım altına. Beşinci gün dersi yazalım.
Evet. Alalım hemen. Boyutunu küçültelim. Alt metin ol-, olmuş gibi. Hemen altına yazalım. Bu şekilde. Rengini de değiştirebiliyoruz herhalde. Evet. Bu şekilde birinci adım tamamladık. İkinci adım yazı tipi ve boyut ayarları. Tip karakter yoluyla açabilirsiniz. Yazı, yazı tipi, font, boyut, satır aralığı ve harf aralığını bu panelde değiştirebilirsiniz. Çalışma değişimi farklı fontlar deneyin. Metin boyutunu küçültüp büyüterek farklı, biraz önce yaptığım gibi pratikte yaptığını yapalım. Bir metin kutusu oluştur. Yazı tipini, Arial, boyutunu yirmi dört. Aynı metni kopyalayıp farklı ve font ve boyut. Tamam. Arial yirmi dört. Bunu buradan gelip direkt, e, klavyeden Arial yazacağım. Arial ve fontu da yirmi dört yap dedi. yirmi dört. Bu şekilde. Bunu silelim. Bu şu an Arial yirmi dört. C T R L C, C T R L V deyip kopyala yapıştırdım. Birkaç tane daha yapıştırayım. Hepsinin fontunu ve stilini değiştireceğim. Buradan sayfanın sağına solunu değiştirebiliyorum. Milim olarak. Ya da satır aralıklarını genişletip daraltabiliyorum bu şekilde. Şu an yükselttim, yükselttim. Bunu da e, harfin yatay, dikey olarak genişletebiliyorum bu şekilde. Buradan stilini italik yapıyorum. Birkaç tane daha kopyala yapıştır yapayım. Bunu italik yaptık. Bunu bold dedik. Yani biraz kalınlaştı. Narrow dediğimiz. Böylelikle yani seçim aracına girdiğimizde yazının üstüne geldiğimizde yukarıda seçenekler geliyor metinle ilgili. Karakterini değiştirebiliyoruz. Stilini değiştirebiliyoruz. Karakter boyutunu, font boyutunu değiştirebiliyoruz. Paragrafta, sayfada sağda, solda, ortada olup olmadığını kontrol yapabiliyoruz.
X yönünde değerine girebiliyoruz. Y yönünde değerine girebiliyoruz. Ve G değeri dediği yani, e, satır aralıklarını genişletebiliyoruz. G K dediği de harfin uzunluğunu değiştirebiliyoruz. Tamam. İkinci adımımız bitti. Üçüncü adım metin kutusuyla çalışma. Type Tool ile bir metin kutusu çiz ve içine uzun bir metin yaz. Kutunun köşesinden sürükleyerek boyutunu değiştir. Metni taşma. Eğer metni taşarsa kutunun altına kırmızı bir artı işareti görülür. Bu durumda kutuyu büyüt ve taşan metni bir kutuya Type Tool. Uzun bir metin yaz. Tamam. <clears throat> Type Tool alayım. Şöyle bir kutu gibi bir şey yazdım. Bir dakika. Heh. Tipe geldim. Buradan küçültüp büyütemiyorum şu an. Yani kutuyu hazır yapmıştım. Bu şekilde küçülttüm. Dediği gibi şurada kırmızı bir artı işareti görünür dedi. Metni taşmayı öğreneceğiz şimdi. Bunu bastığımda metni taşıyabiliyorum. Pardon. Artı işaretine bastığımda sürekli taşan kısımları bir sonraki kutucuk gibi yapıyor, karşımıza getiriyor. C T R L Z dedim. Onun için seçim aracına basıp kutunun e, metnin üstüne gelip köşelerden çeker, çekersek bu şekilde uzun bir metin kutunun içinde yer aldı ve artı kırmızı işareti dışta yok. Yani bu artık sığıyor. Yani bütün metin şu an kutunun içinde yer alıyor. Oradan küçültüp büyütebiliyoruz. Küçüldükçe bu şekilde artı işareti geliyor. Şu anda dikey olarak yaptım ve sığıyor şu an. Onun için yok artı. Tamam. Okey. Şimdi dördüncü adıma geçtik. Metin ile dolgu ve kontür. Metni seç ve sağdaki panelden dolgu rengini değiştir. Tamam. Kalın, kontur kalınlığını artırarak metnin dış hatlarını belirleyin. Yazısını şey, dolgusunu mavi, kontürünü siyah. Tamam. Önce bir bunları silelim. Bir tane yazımız kalsın. Bunu da birazcık büyütelim. elli P T yapalım.
Ya da birazcık sayfaya. Dolgu rengini mavi, kontürünü siyah. Şimdi bastım. Şu şekilde renk örneklerinden dolgusu siyah, kontürü yok gözüküyor. Dolgusunu mavi yapalım. Kontürünü de siyah yapalım. Şu an göründü. Geldik ve üstte kontör kalınlığı var. Bu şekilde kalınlaştırıyoruz. Dış, dıştaki siyah kontürü. Şu an iki yap dedi. Şu anda iki yaptım. Ve bu şekilde içi mavi, dışı da siyah kontürlü. Tamam. Ve beş. Metni eğimi. Metni seç ve üst menüden Effect, Warp, Arc yoluyla bir eğim efekti ekle. Açı ve eğim değerlerini değiştirerek farklı seçiler, şekiller dene. Tamam. Araç çubuğunda bir şekli seç. Örneğin bir daire. Sayfanı metnin şeklinin kenarına getir. Tamam. Seç ve metnin şeklinin kenarına yazdır. Tamam, bir metin yazalım şimdi. Atıyorum yine Illustrator öğreniyorum. Tek sadece bunu yapalım. Bunu alalım. Efektten yay oluştura geliyorum. Şöyle hemen çarpıtma seçeneklerine. Şuradaki E derecesini arttık, arttırdıkça yatay dikey. Şimdi bastım. Bu şekilde. Şimdi üstüne geldiğimizde ilk halini görüyorsunuz. Normal yazı. Tamam. Bunu yapmayalım. Tamam, başka bir metin yazalım. Öğreniyorum yazalım. Şu an bunda bir yay seçili değil. Seçim aracına geldik. Efektten yay yaptık. Sonra bunun üstüne efektten yay yaptık ve bu şekilde değiştirdik. Şimdi beşinci adımda pratikte bir daire çiz, metni bu dairenin kenarına yerleştir diyor. Tamam, bir daire çizelim. Bu şekilde. Bu şekilde met dolgusu yok. Kontürü de siyah olsun. Tamam. Yola yazma aracı, yani Türkçesi. Basıyoruz ve metnin üstüne, e, şeklin üstüne geldiğimizde maviye dönüyor. İstediğimiz yere basıyoruz ve metin oradan başlayacak. Hemen şuraya bastım ve metni yazacağım. Evet, öğreniyorum.
Bu şekilde. Seçim aracına geldim. Bu şekilde şekil gözükmüyor ama daire şeklinde yazı yazdım. Üstüne bastık ve efektten de çıkıntı yaptık. Bu şekilde demek istiyor. Wrap efektlerini uygula. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sonuç olarak bugün yazı ekleme, düzenleme ve şekle uyarlama becerilerini kazandık. Çalışmayı kaydedelim. Beşinci gün diye. Farklı kaydetten beşinci gün diyelim. Tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.